Rivayet edilir. Hasan-ı Basri Hazretleri de Rabiatül Adeviyye. Tabi ikisi muasır. Rabiatül Adeviyye kadın veliyelerden kitaplara geçmiş. Yani günde bin rekat nafile namaz kılan bir annemiz ya. Allah Allah. Bin rekat. Kafamıza yaklaşsın diye söyleyeyim. Beş vakit namaz kılıyoruz ya. Önü arkası sünnetleriyle, vacipleriyle kırk rekat. He? Erkek adamız kırk rekatı zor kılıyoruz farz olduğu halde. Rabiatül Adeviyye güya kadın ama bin rekat kılıyor. Ve diyor ki ben diyor bu bin rekatı niye kılıyorum? Cehennemden çok korkuyorum veya cenneti çok, çok arzu ediyorum diye değil. Ya kıyamet günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer ümmetlere karşı benimle övünsün. Bak benim ümmetimden böyle bir kadın var, sizde de var mı? Tenâkehu tekâferu fe inni ubâhî bikumul ümeme yevmel kıyâme. Resulullah buyurdu ya, evleniniz, çoğalınız. Zira sizin çokluğunuzla kıyamet günü diğer ümmetlere karşı övüneceğim. Ha, burada da tabii kuru kalabalık değil ha. Ya Resulullah'ın övünebileceği bir ümmet. Hasan-ı Basri Hazretleri tabii yüz otuz sahabi görmüş, büyük allame, ona evlenme teklif etti. Hasan-ı Basri Hazretleri bir dünürcü gönderdi. Dedi ki onu bir Allah'ın emri, peygamberin kavliyle benim adıma bir isteyin. Dediler böyle böyle Hasan-ı Basri, yani Hasan-ı Basri Hazretleri öyle bir zat ki millet görmeye can atıyor, cübbesini değse sevinçten bayılacaklar. E şimdi evlenme teklif edince ne kadar nasipli bir insan diye düşünüyorsun ya. O da ne diyor biliyor musun? Olmaz deyip direkt kestirip atmıyor da. Peki diyor, kabul edelim ama üç tane sorun var. Eğer bu sorulara cevap verirse evlilik teklifini kabul ediyor. Geliyorlar, üstad böyle böyle üç tane sorusu varmış. <laughs> Gülesi geldi tabiri caizse. Benim gibi bir allame-i cihana üç soru ne yapar dedi. Yuvarlasın gelsin bakalım tabiri caizse. Sorulara bak şimdi. Dedi ki Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak Müslüman olarak ölün. İmanla ölün. Acaba ben imanla mı öleceğim, imansız mı? Soru bir. İki. Allah Kur'an'da buyurdu Estağfirullah. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Orada bir fırka cennete, bir fırka cehenneme ayrılacak. Acaba ben hangi fırkadan olacağım? Ona da bir cevap versin. Üçüncü, Mevla buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve in minkum illa vâriduhâ kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. Sizden hiçbir kimse yok illa cehenneme uğrayacak. Allah kesin olarak hükmetmiş. Tabii ehl-i sünnet alimleri bunu nasıl tefsir ediyorlar?
Sırat Köprüsü efendim cehennem üzerine kurulacak. Oradan geçen zaten cehenneme girmiş olacak. Üçüncü soru, Sırat Köprüsü'nü geçecek miyim, geçemeyecek miyim? Bunlara cevap verirse diyor evlenmeye bir mani yok. Cevap veremezse evlenmeye imkan yok. Sorular bir geldi, bir de baktı Hasan-ı Basri Hazretleri. Hey gidi Rabia dedi. Hani öyle bir soru sormuş ki kitapta yok. Sen bana öyle bir soru sormuşsun ki şu soruların cevaplarını kendim hakkında bilmiyorum. Senin hakkında nasıl cevap vereyim ben?